Bütün Müslümanların mübarek Ramazan bayramını kutluyorum.
Bütün ülkemizdeki bizi izleyen herkesin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum.
Şimdiden tüm komşularımın Ramazan bayramını kutluyorum.
Ramazan bayramımızı da tebrik etmek istiyorum. Tüm ülkemizin, İslam aleminin.
Ben bu vesileyle herkese çok güzel bir bayram diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli bir bayram olmasını diliyorum.
Tüm Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyetlerin, İslam aleminin ve tüm inananların Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum.
Bu bayramda biz tüm vatandaşlarımızı özellikle çok daha fazla yakınlaşmanın, dayanışmanın hakim olduğu bir bayram olmasını temenni ediyoruz. Ve araçlar konusundaki temamız da lütfen bu bayramda sevdiklerimize kavuşmak istiyoruz ama çok daha sakin ve daha yavaş bir şekilde trafikte yerimizi almaya çalışalım.
Tüm yurttaşlarımızın, vatandaşlarımızın, komşularımızın güzel bir bayram geçirmesinin dileğiyle her şey gönlünüzce olsun. Güzel bir bayram dilerim.
Tüm sektöre, Müslüman alemine ve İstanbul halkına hayırlı bayramlar diliyorum.
Bayramın tüm insanlığa, öncelikle yurdumuz insanına, sektörümüze ve tüm insanlığa barış, huzur getirmesini diliyoruz.
Tüm fuarcılık sektörünün, tüm fuar paydaşlarının, fuarlara katılımcı olan, ziyaretçi olan fuarcılık sektörüyle ilgili herkesin bayramını kutluyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Tüm İslam aleminin, tüm dünyanın Ramazan'ını kutluyorum ve bayramını kutluyorum.
Ramazan bayramının tüm ülkemize, tüm İslam alemine hayırlı olsun. Güzel bir bayram geçirsin tüm dünya. Barış, mutluluk, güzellik olsun inşallah.
Herkesin Ramazan bayramını kutlarım. Umarım sevdiklerinizle sağlıklı, güzel bir bayram geçirirsiniz.
Herkese bu bayram çok güzel bir bayram diliyorum. Bolluk bereket içinde sağlık ve huzurla güzel bir bayram geçirmenizi dilerim.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını şimdiden tebrik ederim. İyi bayramlar geçirmesini dilerim.
Türk İslam aleminin Ramazan bayramını şimdiden kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Tüm fuar organizatörlerinin, fuar tedarikçilerinin, host, hostes kim varsa bu sektörle ilgili çalışan emekçilerin hepsinin bayramı mübarek olsun inşallah.
Ramazan bayramının tüm memleketimize, ulusumuza hayırlara vesile olması diliyorum.
Tüm Türkiye'nin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Herkese şimdiden iyi bayramlar. Teşekkür ederim.
Ramazan bayramımızın sektörümüze, ülkemize, tüm İslam alemine hayırlar getirmesini ve herkesin mutlu olmasını temenni ederim.
Öncelikle bütün İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. Herkese umarım huzur ve mutluluk getirir.
Türkiye'mizin bayramı kutlu olsun.
Sedef Fuarcılık olarak herkese iyi bayramlar. Tüm milletimizin, tüm ülkede beraber zaman geçirdiğimiz insanların Ramazan bayramını en içten dileklerimizle kutluyoruz.
Ramazan bayramını kutluyorum. Bütün fuarcı meslektaşlarımın, bütün katılımcı şirketlerin bayramını kutluyorum. E, sağlık, mutlulukla dolu, güzel buluşmalarla dolu, keyifli bir bayram olmasını diliyorum.
Tüm Müslüman alemin ve ülkemizin Ramazan bayramını en içten dileklerimizle kutluyor. Sağlık, sıhhat ve huzur içinde sevdiklerimizle nice bayramlara ermeyi diliyoruz.
Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu bir bayram diliyoruz.
Bu vesileyle ülkemizin ve İslam aleminin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Daha nice Ramazan bayramlarının bizi götürmesini nasip etmesini Yüce Rabbimize temenni ediyorum.